Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videoda görmüş olduğunuz gibi klozetin bu deposu ile ilgili bir sıkıntımız var. Bu mekanizma sürekli su kaçırıyor arkadaşlar. Yani şamandıra görevini görmüyor şu parça ve sürekli su kaçırıyor. Bunu komple değiştirmenize gerek yok arkadaşlar. Şu parça var. Şu alttan bir tane somunu var plastik. Onu söküyorsunuz. Ben şöyle söktüm şimdi. Şunlar yani. Sonra bu şamandırayı alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şamandırada sıkıntı nerede? Onu göstereceğim size. Şimdi şamandıradaki sıkıntı şu gördüğünüz mekanizma havaya kalkınca burada bir tane içeride lastik bir tertibat var. Bu tertibatı baskı uyguluyor bu tertibata ve kapanmış oluyor. Bu maalesef bunun içindeki conta sıkıntı yaptığı için piyasada da satılmıyor arkadaşlar. Bunu şimdi bir açayım ben. Tekrar çekime devam edeyim daha iyi anlamanız için. Şimdi arkadaşlar sökümünü göstereyim size. Şu şekil bir kere hareket ettiriyorsunuz. Bu şekilde alıyorsunuz. Bu sıkıntıyı yapan kısım şu arkadaşlar. Bu lastik bir conta var burada. Bu lastik conta bir süre sonra artık özelliğini kaybediyor. Şöyle alayım bir çıkartayım. Ben daha önce bir yapmıştım bunu. Tekrar gene sıkıntı yapmaya başladı. Normalde sizinki hemen çıkar. Bu şey olduğu için ben bunu iç kısmına sıvı conta sürmüştüm. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar, olay şu. Tamamen bununla alakalı. Bakın şurada bir baskı izi var. O baskı da şuranın baskısı. Buraya tam basıp suyu kesemediği için doğal olarak özelliğini yerine getirmiyor ve size de komple bir set masrafı çıkarıyor. Komple set almanıza gerek yok. Bu parçayı nasıl yapacaksınız onu göstereceğim size şimdi. Sıvı contadan yapacağız arkadaşlar onu. Evet arkadaşlar, elimde bir tane donmuş sıvı conta var. Yani daha önce kullandık. Kenarda dururken artık ömrünü tamamlamış ve donmuş durumda. Ben bundan o gösterdiğim kısma bir tane conta yapacağım arkadaşlar. Şimdi o conta yapım sürecini çekelim. Evet arkadaşlar, içinden çıkan conta bu şekilde donmuş halde. Bazı yerlerinde ıslaklık kalmış olabilir. Buradan şimdi o yuvarlak şekilde bir parça yapacağız. Bu parçayı da nasıl çıkaracağım onu göstereceğim size. Bir tane yuvarlak, bir tane anten parçası gibi bir şeye ihtiyacımız var. Onunla buradan yuvarlak bir conta çıkaracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir metal parçayla şuradan bir parça alacağım. Böyle bastıracağım arkadaşlar.
Evet. Diğer taraftan çıktı. Şöyle. Şimdi şu içindeki parçayı alıp diğer malzemeyle eşleştirip içine yerleştireceğim arkadaşlar. Yani siz de şöyle herhangi bir cihazın anteninden falan böyle bir yuvarlak şey yapabilirsiniz. Ya da kendiniz maket bıçağıyla kare kesip kenarlarını alıp oturtturabilirsiniz. Zaten önemli olan şu yüzeyin düzgün olması, üst tarafının düzgün olması. Şimdi ben tekrar çıkarayım şunu, tekrar çekime devam edelim. Evet arkadaşlar, contamız bu. Şöyle netleyeyim. Contamız böyle oldu. Şurasını falan koparabilirsiniz. Şimdi yapacağımız işlem bunu bu bahsettiğim kısmı oturtturmak. Yani şu şamandıranın şu yuvasına, bakın şöyle yapayım. Buraya bunu oturtacaksınız. Evet. Yani şurasının kenarının böyle şey olduğuna bakmayın. Zaten orta tarafına temas edeceği için. Şu anda yeni contamız hazır arkadaşlar. Bu şekilde yaparak maliyetten kurtarabilirsiniz. Boşuna komple su sızdırıyor diye komple tesisatı değiştirmeyin arkadaşlar. Yani bunlar zaten hemen hemen ömürlük oluyor. Pirinç malzeme olduğu için, plastik malzeme olduğu için. Siz de benim gibi bu şekilde sıkıntı yaşadıkça sıvı contadan, eğer sıvı conta donmuş değilse herhangi bir ufak bir kalemin içine bile böyle doldurup daha sonra kuruduktan sonra kalemin içinden ayırabilirsiniz. Bu şekilde bir conta elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Şimdi ben bunu tekrar yaptım, takayım. Tekrar testini yapalım. Bakalım duracak mı kendiliğinden. Evet arkadaşlar, şimdi teste başlayacağız. Suyu açıyoruz ve dolmaya başlayacak. Evet arkadaşlar, şu anda doluyor. Buradan ayarını yapıyorsunuz. İsterseniz daha hızlı da kapatabilirsiniz. Şimdi bakalım nasıl kesecek. Sesi dinliyoruz şu anda. Halen doluyor. Normalde bunu yapmadan önce şuraya kadar geliyordu. Şuradan taşan su aşağı gidiyordu boşa. Su israfına neden oluyordu arkadaşlar. Şimdi bakalım ne olacak. Kesecek mi suyu? Hala sesi duyuyoruz. Şu şamandıranın, evet, hala daha geliyor. Çok az da olsa su doluyor. Sesi siz de duyuyorsunuz. Yani gidip boşuna bir ton para vermeyin arkadaşlar. Bütün sete. Bu şamandıranın sıkıntı yapıyor. Evet. Şu an ses azaldı. Conta kapatıyor yavaş yavaş şamandıra.
Çok az geliyor şu anda. Boşuna para vermeyin fazla. Dediğim gibi evet yukarı hareket etti bakın. Ufak bir işlemle kendi işinizi kendiniz halledebilirsiniz. Elinizden iş geliyorsa herkes yapar zaten bunu, elinden iş gelen. Elinden iş gelen herkes yapar arkadaşlar bunu. Evet, şu an kesti arkadaşlar. Yani buradan ayar da yapabiliyorsunuz. Şu kısımdan. Ben burada durmasını istiyorum mesela. Şu an kesti. Bu şekilde siz de arkadaşlar en uygun şekilde, yani sıfır maliyette neredeyse elinizden iş geliyorsa bunu halledebilirsiniz arkadaşlar. Klozetlerdeki su sızıntısına bu şekilde son verelim ki suyumuz israf olmasın arkadaşlar. Umarım işinize yarar, umarım faydalı bir video olmuştur. Destek için kanala abone olup videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.